Biz bütün kurumlarla istişare halindeyiz. Çünkü niye? Burada Bandırma AK Parti İlçe Teşkilatı şu anda hükümetin temsilcisi. Hükümeti temsil ediyoruz. Biz burada hükümet ne demek? Hükümete bağlı olduğu kurumları burada merkezi sistemde orada idare etmediği şekilde biz kontrol altında Bandırma ve devletimizin düzenli, zarar gelmeyecek şekilde yönlendirmesine sebep oluyoruz. Aa, burada aksaklıklar oluyor mu? Bize çok şikayet geliyor. Kimse üstüne alınmasın. E, tabii ki biz kimseye seçemiyoruz. Seçsez de söylüyorlar girenlerin hepsi AK Partili diyor kuru. Bir diyoruz bize de öyle gelmiyor. Girenlerin yüzde doksanı diğer partilerden diyor. Onu da çözümüz bulunda değiliz. Biz arkadaşlar bak bu devletin bir sürü kurumu var. Biz oluyor, vesile oluyoruz. Atamalarda yardımcı oluyoruz veya işçi girimlerinde yardımcı oluyoruz. Biz ne istiyoruz biliyor musunuz? Biz burada kimseye sormuyoruz. C H P'li misin, AK Partili misin, İYİ Partili misin? İnanın kalben doğru olarak söylüyoruz. Ama insanlar da dürüst olacak. Öyle insanlarla karşılaşıyoruz ki. Şimdi biz girdiğimiz adamlara, kurum müdürlerine, iş, soktuğumuz işçilere, çalışanlara bundan güzel laf var mı? Ne diyoruz biliyor musun? Bulunduğunuz kurumlarda lehimize ve aleyhimize siyaset yapmayın. İşinizi yapın. Bizden mutlu insan olmaz. Çünkü neden? Benim seni baskı kursam da olur. Sandığa oy kullanmayı benle mi giriyor? Benle mi giriyor? Ya, yalnız giriyorsun. İstediği yere. Aa, ama maalesef bunu istismar eden arkadaşlar var. Bize de bu olumsuz dönüyor. Ufacık bir devlet kurumunda bir yerde vatandaş güzel hizmet almadığında devlete yerden yere vuruyor. Bir de bunu şunu söyleyeceğim. Bak özellikle bunu altını çizerek söylüyorum. Kim neresine çekerse çeksin. Ben buranın ilçe başkanı Tayyip Erdoğan'ın temsilcisiysem hükümet Tayyip Erdoğan'a bir kişiye küfür ettirmem. Edeni de bundan sonra teşkilat olarak mahkemeye vereceğim. Buradan da herkes duysun. Aa, bunun yanında diyeceğiniz ki ben de edersem. Aynı geçer, tek taraflı değil. Biz elmayı böleceğiz ama maalesef çok ayıp, çok ayıp. Ya bir insan, Türk vatandaşı, Atatürkçü diyen insan Tayyip Erdoğan gitsin de kim gelirse gelsin diyebilir mi ya? Ya bu cumhuriyet Atatürk ve silah arkadaşlar kanla kurulmuş. Sen ne diyorsun ya, Tayyip Erdoğan gitsin, kim gelirse gelsin. Ya böyle bir düşünce olur mu ya? Ama buradan tekrar uyarıyorum. Tayyip Erdoğan hakkında ister resmi kurumlarda olsun. İşini yapacaksın kardeşim. Sana ne Tayyip seçimle gelmiş.
Ben de ne C H P'nin liderine ne diğer liderle küfür edemem. Eksiklerini eleştiririm. Belediye başkanımıza da edemem. Belediye başkanımız da burada yüz yüze bakıyoruz, ediyoruz. Neden? Ama geliyoruz burada eksiklerini eleştiriyoruz. Bu bizim en doğal hakkımız. Buradaki eleştirme amacımız ne? Bütün vatandaşların hakkını muhafaza etmek. Vatandaşlarımız daha refah içinde, daha mutlu yaşasın diye mücadelemiz var. Yoksa bizim burada ne amacımız var? üç yıl sonra benim görevim bitecek, başka bir arkadaş gelecek ama her gün yüz yüze bakacağız. Ben bu arada kendi menfaatlerimi kollarsam, kendi düzenimi bozarsam, kendi çıkarlarımı düşünürsem yarın yüzüme bakacak adam bulamam. Sokakta gezemem. Oradaki adamlar kendi parti arasında kavga ediyorlar. Ben etmiyorum. Kendi arasında sokakta gezemezsin diyor, yürüyemezsin diyor. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Lafı söylerken kimse darılmayacak. Biz burada defalarca söylüyoruz. İktidar Partisi'nin ilçe başkanlığı şu anda belediye başkanlığından konumu daha önemli. Belediye dahil iç işlerine bakalım. Belediye de bize bağlı. Hükümete, yani bize dediğim hükümete. Hükümet kim? AK Parti ilçe teşkilatı. Neyle gelmiş buraya? Seçimle. Belediye başkanı neyle gelmiş? Seçimle. Aa, burada suçu olan, yanlışı var. Aa, bir yerden başlıyor. Şimdiki şu şu şu. Kardeşim bir yerden devletin bir yerde başlaması lazım. Bizim burada tek sıkıntımız Avrupa ülkesiyle hiçbir şekilde ayrıcalığımız yok. Tek sıkıntımız kurallara uymamak. Kurallara uyduğumuzda zaten sıkıntı yok.